Afrika kıtasında yağmur ormanları ve çöller arasında savan denilen çayırlarda doğdu Ciciki. Cici cici ciciki, cici ciciki. Dünyanın iklimi değişti. Savanlarda etkilendi. Göçü beklemeden doğdu. Cici cici ciciki, cici ciciki. Cici cici ciciki, cici ciciki. Dostlukla uç, cesur ol. Sevgi dolu, duyarlı. Adın gibi cici ol. Cici cici ciciki, cici ciciki. Cici cici ciciki, cici ciciki. Cici ciciki. Ciciki.
Senin kitabın ne zaman biter Pervaz?
<laughs> Çok az kaldı. Keşke hiç bitmese. Öyle heyecanlı bir kitap ki.
Hmm. Konusu ne?
Bir keşif leyleğinin maceralarını anlatıyor. Tam senlik.
<gasps> Aa, adı ne?
Keşfetmeye uçarken.
Ha, İlk kez duyuyorum.
Hmm. Belki yazarını tanıyabilirsin. Oldukça ünlü bir keşif leyleğidir. Daha başka birçok kitabı var.
Hmm. Yazarı kimmiş?
Dalda Uzun Pençe. <laughs> Yani babam.
Aa, baban. Yani Dalda öğretmenimiz. <laughs>
Şaşırdın mı?
Aa, hiç şaşırmadım. Dalda öğretmen kadar çalışkan leylek çok az çünkü. Keşfe çıkıyor, kitap yazıyor, ders veriyor. Yolunu kaybeden leyleklere öncülük ediyor.
Neden büyüyünce babam gibi bir leylek olmak istiyorum sanıyorsun?
Sen de biliyorsun ki bu hiç kolay değil Pervaz.
<laughs> Zor da değil. <laughs>
Hı, bana hiç öyle gelmiyor.
Bence kolay. Babamın gününü nasıl planladığını biliyorum. Ben de onun gibi düzenli çalışır, zamanımı iyi değerlendirirsem başaramayacağım hiçbir şey yok.
Bu doğru. Ben de daha planlı olur, düzenli çalışırsam istediğim her şeyi başarabilirim. Hadi bir an önce kitaplarımızı okumaya başlayalım.
<laughs> Planlı olmak şimdiden işe yaramaya başladı gibi.
Hey, merhaba.
Merhaba Ciciki.
Sen de mi kitap okuyacaksın?
Aa, evet, bugün oyun oynamak yerine kitap okuyacağım.
Biz de Tola ile öğle teneffüsünü kitap okuyarak değerlendirmek istedik.
Göçe çıkana kadar üç kitap daha okuyacağıma kendi kendime söz verdim. Bu yüzden zamanı iyi değerlendirmem gerekiyor.
Bu çok iyi bir fikir Ciciki.
Hey, güneşe baksanıza. Zaman nasıl da ilerlemiş.
E hadi artık sohbeti bırakıp kitaplarımızı okuyalım.
<laughs> Doğru söylüyorsun Pervaz.
<laughs> O zaman herkese iyi okumalar.
Arkadaşlar, ben biraz ileriye gidiyorum. Kitabımı manzaraya karşı okuyacağım.
Dün akşam anneannem geldi. Bak ne getirdi. Küçükken en sevdiği oyuncağıymış. Arkadaşlarıyla oynarlarmış. Çok eski bir ip oyunuymuş. Nasıl oynandığını tarif etti.
Aa, çok ilginç bir oyuncağa benziyor. Nasıl oynanıyormuş?
En az üç leylek gerekiyormuş. İp iki leyleğin pençelerine yakın kısımdan geçiriliyor. Ortadaki leylek de gerilen iplerin arasında zıplıyormuş. Anneannem öyle gösterdi. Annem de oyunu göstermesinde yardım etti. <laughs> Yuvada çok eğlendik.
Bakabilir miyim?
Al bak.
<laughs> Çok eğlenceli. Ne dersin? Oynayalım mı?
Hadi oynayalım. Ama anneannemin gösterdiğine göre bir kişiye daha ihtiyacımız var.
Hadi Ciciki'yi bulalım. Birlikte oynarız. Çok eğlenceli görünüyor. Acaba nerede? Baksana, buralarda yok.
Hmm, ben de göremiyorum. Eminim bu oyunun nasıl oynandığını duysa o da çok sever.
Hemen oynamak ister.
Bu öğlen çok eğleneceğiz, çok. Hı? E, bu tarafta yok.
E burada da yok.
Ben o tarafa baktım. Orada yoktu.
O zaman arka tarafa bakalım mı?
Hadi gidelim.
Aa, Mila bak, Ciciki ileride.
Evet.
Ne yapıyor göremiyorum. Ciciki!
Hey Ciciki! Ciciki! Sence bizi duymuyor mu?
Hmm, duyuyor olmalı.
Neden yanıt vermiyor anlamadım. Hey Ciciki!
Sana sesleniyoruz. Duymuyor musun?
Aa, ne? Bana mı?
<laughs> Evet sana.
Neden şaşırdın?
<laughs> Kitap okuyordum. İyice dalmışım. Sizi duymadım.
Hadi bizimle gel. Zil çalmadan sana göstermemiz gereken bir oyun var.
Oyun mu?
Evet, hem de yeni bir oyun. Mila'nın anneannesi dün öğretmiş.
Bununla oynanıyor.
Çok eğlenceli bir oyuna benziyor.
Biz de düşündük ki sen de...
Beni düşünmenize çok sevindim. Şey, sonra oynasak olur mu?
Ha? Sonra mı?
Ama çok seveceğin bir oyun bu.
Bence de Ciciki. Kesinlikle denemelisin.
Şey, bence de çok güzel bir oyuna benziyor. Hem güzel hem de eğlenceli. Ama şimdi... Hmm, şey... En iyisi sonra oynamak. Şimdi kitabımı okumak istiyorum.
Ya. Hmm. Tamam, okul çıkışı oynarız o zaman. Oynamak için bir leylek daha gerekiyor.
Evet, en az üç leylekle oynanıyormuş. Okul çıkışı oynayalım.
Şey, ne yazık ki bugün oyuna ayıracak vaktim yok. Okul çıkışı göç hazırlıklarında anneme yardım edeceğime söz verdim.
Hmm.
Bu yüzden çıkar çıkmaz hemen yuvaya uçmam lazım.
Hmm.
Yarın öğle teneffüsünde oynasak olur mu? Ne dersiniz?
Şey, en iyisi biz gidelim Simin.
Evet Mila. Madem bizimle oynamak istemiyor, Ciciki'yi daha fazla rahatsız etmeyelim.
Hey bir dakika. Nereye gidiyorsunuz? Sizinle oynamak istiyorum ama şimdi vaktim yok. Kitabımı bitirmem gerekiyor. Yarın öğle... Oo, gittiler.
Sence Ciciki bizimle artık oynamak istemiyor mu?
Biz ona hiçbir şey yapmadık ki. Neden istemesini anlamadım. Sence artık bizi sevmiyor mu?
Sevmiyor mu? Neden sevmesin ki? Anlamadım.
Ee, biz de oynamak istemiyor işte.
Sence ne yapmalıyız?
Bizi ayıracak vakti yoksa konuşmayız o zaman.
Evet, çok haklısın. Madem çağırmamıza rağmen oyunumuza katılmadı.
Hah, ne yapalım? O zaman istediği leylekle oynasın. Bir daha da onunla oynamayalım. Zil çaldı. Hadi sınıfa gidelim.
Hey Simin, Mila, bir şey mi oldu? Üzgün görünüyorsunuz. Tak tak.
Hayır, hiçbir şey olmadı.
Oldu ama hmm, olmadı.
Oldu ama olmadı da ne demek tak tak?
Şey...
Bir şey oldu ama önemli değil demek.
Hmm. Önemli değilse neden suratınız asık, gagalarınız düşük? Tak tak.
Şey biz...
Demek ki önemli. Tak tak.
Biz aslında...
Anlatırsanız belki yardım edebilirim. Tak tak. Simin, Ciciki'yi gördün mü? Sınıfa gelmemiş hala. Tak tak.
Bilmem, buralardadır herhalde.
Ha? Evet, buralardadır.
Hmm, nerede acaba?
Hadi Simin yerimize geçelim.
Hey Bango, nasılsın? Nasıl geçti öğle tatili?
Tıpkı konuştuğumuz gibi. Mantar ve Sakar'la birlikteydim. Tak tak.
Aa, bu çok iyi. Öğrenebildiler mi yeni uçuş şekillerini?
<laughs> Biraz daha çalışmaları gerekiyor. Ama çok eğlenceliydi.
<laughs> Eminim öyledir. Kitabımı bitirebilseydim yanınıza gelip sana yardım etmek istiyordum.
Önemli değil Tola. Kitabını bitirince birlikte çalışırız. Tak tak.
Herhalde akşam bitiririm. Sonuna az kaldı.
Aa, bu çok iyi. Yarın öğlen birlikteyiz o zaman. Tak tak.
Eminim yarın çok eğleneceğiz.
Tola, Ciciki'yi gördün mü? Tak tak.
Pervaz'la kitap okuduğumuz yerdeydi. Birazdan gelir.
Hmm, birazdan ders başlayacak. Daha fazla geç kalmasa. Tak tak.
Ha?
Aa.
İstersen bugün anneme senin yerine ben yardım edeyim. Yarın da sen benim yerime yardım edersin. Olur mu Ciciki? Tak tak.
Hey, yaşasın! Canım abi tak takım benim. Ben de Mila ve Simin'le biraz oynar öyle eve gelirim. Mila'nın anneannesinin öğrettiği oyunu bu kadar merak etmesem seninle yardım gününü değiştirmezdim.
Bugün ya da yarın yardım etmen fark etmez. Önemli olan annemizi yalnız bırakmamak. Mila'nın anneannesi mi öğretmiş oyunu dedin Ciciki? Tak tak.
Evet Bangu. Bugün kitap okurken yanıma geldiler. Oynamaya çağırdılar ama kendi kendime kitabımı bitireceğime söz verdiğim için onlarla gidemedim.
Hmm. Onları öğlen gördüğümde biraz üzgün duruyorlardı. Tak tak.
Ben oyunlarına katılamadım diye değildir umarım.
Yok canım. Ona üzülmemişlerdir herhalde. Bu kadarı saçma olur. Bugün öğle teneffüsünde Tola da Sakar ve Mantar'a yeni uçuş denemeleri öğretmeye gelmek istemedi. Her zaman aynı şeyleri yapmak istemeyebiliriz. Tak tak.
Hey, merhaba. Hı. Öğle teneffüsünde sizinle oynamaya gelmediğim için bana kızmadınız değil mi?
Hayır, kızdık.
Simin, hani konuşmayacaktık?
Şey ben... Kızdık ama onu da söylemeyecektik.
Hey, bir dakika. Buna kızmış olamazsınız. Çünkü kitabımı bugün bitireceğime kendi kendime söz vermiştim.
Ee?
Ee? Bu yüzden çok istesem de sizinle oynamaya gelemedim. Hmm.
Hmm.
Aslında yeni öğrendiğiniz oyunu ben de çok merak ediyorum. Bu yüzden Bangu ile annemize yardım etme günümüzü değiştirdik. <laughs>
Aa, bu çok güzel.
Evet, bence de. Yani yuvaya uçmadan sizinle biraz oynamama vakit var. <laughs>
Şey, galiba biz yanlış anladık.
<laughs> Sizden ayrı vakit geçirmek istemem sizi sevmediğim anlamına gelmez ki.
Bu çok doğru. Biz biraz...
Biz biraz...
E hadi, nasıl oynadığımızı göstermeyecek misiniz? <laughs> Bu eğlenceli oyunda bak her şey yolunda. Hep aynı zamanda. Haydi saymaya başla. Bir, iki, üç, bir, iki, üç, üç, iki, bir, üç, iki, bir, bir, iki, üç, bir, iki, üç, üç, iki, bir, üç, iki, bir. Şimdi kitap okuma zamanı. Her şeyin var heyecanı. İşte bu oyunun planı. Haydi saymaya başla. Bir, iki, üç, bir, iki, üç, üç, iki, bir, üç, iki, bir, bir, iki, üç, bir, iki, üç, üç, iki, bir, üç, iki, bir, bir, iki, üç, bir, iki, üç, üç, iki, bir, İki, bir, hey!